Kepez Belediyesi ihtiyaç sahibi vatandaşları yalnız bırakmıyor. Sosyal yardımlara hız kesmeden devam eden Kepez Belediyesi her zaman yanınızda.
Kayınvalidem oluyor kendisi. Tansiyondan dolayı beyin kanaması geçirdi. Sağ taraf komple felçli. Bu yatağa da ihtiyacımız olduğu için hani hep yatak aldık, kırıldı, rahat edemediği için belediyemize başvuru yaptık. Bu yatak geldi. Mesut Başkanımıza ve Kepez Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de her zaman yardımcımız olmuş, el uzatmış bize. Bu yatağı da o gönderen tek kişi yine o oldu. Allah razı olsun bu yatağı gönderdiği için.
Oğlum yüksek tansiyon sonucu böyle oldu. Bayağı hastaneye yattı, çıktı. Buna da şükrediyoruz. Daha kötü olabilirdi. Allah razı olsun. Her ihtiyacı karşılıyorlar. Her zaman, her şeyde devamlı yanımızda oluyorlar. O da bize tabii ki gurur veriyor. Bizi mutlu ediyor. Mesut Başkan'a binlerce teşekkürler. Hep arkasındayız ve arkasında olacağız.